Arkadaşlar merhaba. Bugün doğrusal denklemlerin eski tip dediğimiz soruların çözümüyle karşınızdayım. Toplamda 11 soru çözeceğiz. Umarım sizin için faydalı olur. Buradaki amacım sizi yeni nesil sorulara aslında biraz alıştırmak. Çünkü normalde öğrenciler direkt yeni nesil soruları çözmeye başlıyor ama bence bunu bir hata. İlk başta kavrama düzeyinde soruların çözülmesinden yanayım. Daha sonra yeni nesil sorulara yavaş yavaş aşamalı bir şekilde geçilmesinin taraftarıyım. Ben de bu ders serisinde bunu yapmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı olur. Evet, dersimize başlayabiliriz. İlk sorumuz şöyle. Yarısı ile çeyreğinin toplamı 12 bölü 8 olan sayı kaçtır? Bir sayımız var. Sayının ne olduğunu bilmiyorum. Bilmediğim şeye biz x diyorduk. Ya da a siz a deyin, fark etmez. Ben x diyorum, alışkanlık. Bu sayının yarısını aldım. Tamam. İle diyor topla, topla. Çeyreğinin diyor. Ha, sayının çeyreği. Evet, tamam. Toplamı. Toplayalım. Paydaları eşitliyoruz. Kesirlerde normal ne yapıyorsak onu yapalım. Paydayı genişletelim. Hem paydayla hem de payla çarpalım 2'yi. 2x oldu. Şimdi burada ben biraz hızlı şöyle yapayım. Hızlanmak amacıyla direkt ortak payda yazacağım. Payda yine 4 olacağı için hiç tekrar yazmak istemiyorum. O yüzden direkt artı diyorum. Buradaki x'i ekliyorum buraya. Sonra pay kısmına 4 diyorum. Tamam mı? Bu neye eşitmiş? 12 bölü 8'e. 12 bölü 8 hem 12 hem de 8 2'ye bölünebiliyor. 12'yi 2'ye böldüğümde 6. Siz payı 2'ye böldüğünüzde paydayı da 2'ye bölmeniz lazım. Kesin değeri değişmesin. O zaman 8'i de 2'ye bölmemiz lazım. O da 4 oldu. Dikkat ederseniz sen buradaki kesirin paydası 4. Buradaki kesin de paydası 4. O zaman bu ifadelerin payları birbirine eşit olmak zorunda. Burada 2, 3 tane x var. Burada 6 var. Tamam. Ben x'i x diyorum. Her iki tarafı 3'e böldüğümde x'in 2 olduğunu görüyorum. Doğru cevabımız 2'ymiş. Hangi sayının 20 fazlasının 3'te 2'si? Direkt sayının 3'te 2'sinde 20 fazlasının 3'te 2'si. Sayının ne olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla x diyorum. Ve 20 fazlasını aldım. Şimdi 3'te 2'si derken 3 bölü 2 mi 2 bölü 3 mü? 3 tane de 2. 3 tane de 2 diye kodlayabilirsiniz. Kendisinin yine kendisini aldım. Çeyreğinin 4 fazlası, 1 fazlasıymış. Evet, tamam.
Burada ne yapalım? Ben ilk önce şuraya yoğunlaşmak istiyorum. Bu 1'i aslında 4 bölü 4 şeklinde yazabiliriz. X bölü 4 diye yazdım. Buradaki işlem ne oldu? Paydalar ortak olduğu için işlemi yapabilirim. X artı 4 bölü 4. Burada 2 bölü 3 tane x artı 20. Tamam, ben şimdi bu adamı alayım şöyle. Şuraya taşıyayım. Bir önceki videoda yaptığımız gibi 3 ve 4'ü yok etmek istiyoruz. 3 ve 4'ün ekokunu alıyoruz. 12 oluyor. En küçük ortak katları yani. Her iki tarafı 12 ile çarpalım. Neden? Eşitlik bozulmasın diye. Tamam mı? 3 ile 4, 12'yi sadeleştirdim 4. 4 ile 2'yi çarptım 8. 8'i yazdım. 8 tane x artı 20. Eşitmiş neye? 4 bölü 12'den 3'e 3 tane x artı 4'e. Şimdi artık dağıtacağız. 8'i ilk önce birinci terimle çarptım. İşlem toplam. Sonra 8'i ikinci terimle çarptım. 160. 3'ü ilk önce birinci terime çarptım. 3x. İşlem neymiş? Toplam. 3'ü 4'le çarptım. Yani ikinci terimle 12'ymiş. Güzel. Devam edelim. 3x'i bu tarafa attığımda, daha doğrusu her iki taraftan 3x'i çıkardığımda burada 5x kalacak. Her iki taraftan da 160 çıkardığımda burada da eksi 148 kalacak. Ve buradan x'in her iki tarafı 5'e böldüğümüzde 148 bölü 5 olduğunu göreceğiz. Evet, böylelikle sorumuzu çözmüş olduk. Bir miktar para 4 kişiye paylaştırıldığında her birine x lira düşmekteymiş. O zaman her birine x lira düşüyorsa toplam param benim ne olacaktır? 4x olacaktır. Tamam. Aynı paraya 3 kişiye paylaştırılırsa, yani toplam parayı 3'e böleceğim ki ben 3'e böldüğümde bir kişinin payını düşen kısmı bulayım. Yani 4x bölü 3 o 3 kişiden birine düşen miktar. Tamam mı? Bir önceki durumda x'ti. Bizden ne istiyor? Düşen pay ne kadardır? Ne kadar artardır diyor. Ha, o zaman 4x bölü 3'ten x'i çıkarmam lazım ki aradaki farkı bulayım. Şöyle yapalım. 4x bölü 3 eksi 3x bölü 3. Buradan da x bölü 3 geliyor. Demek ki kişi başına pay 3'te bir paranın, daha doğrusu ilk baştaki durumun 3'te 1'i kadar artıyormuş. Bir çubuk 10 eşit parçaya ayrılırsa diyor. Ha. Bir tane çubuk var, evet. Çizelim ama çubuğumuzu. Bu çubuğu siz 10 eşit parçaya bölüyorsunuz. Böldük.
O zaman ne olacak? Her bir çubuğun uzunluğuna ben x dersem ve bu parçadan 10 tane varsa toplam uzunluğum ne olur? 10x olur. Değil mi? Eğer siz 10 yerine 12 parçaya bölüp bölseydiniz, yani bir parçanın uzunluğu 10x bölü 12 olurdu. Her parça 8 santim daha kısa olacaktı ilk duruma göre. O zaman ben bu ifadeyi 8'e eklersem ilk durum uzunluğunu sağlarım. Okey. O zaman 10x bölü 12 eşittir 8. Buradaki 8'i ben buraya attım. X eksi 8 oldu. Her iki tarafı 12 ile çarptım. 10x oldu burası. Burası 12x. Burası 96. Güzel. Şöyle yapalım. 96'yı bu tarafa atalım. 10x'i de buraya atalım. 2x oldu. X'in 48 olduğunu bulmuş olduk. Bizden çubuğun uzunluğunu istiyor. Çubuğun uzunluğu neydi? 10x'ti. O zaman 480 santim diyelim ve böylelikle doğru cevabımızı bulmuş olduk. 3 bölü 4'e denk olan kesirin payından 1 çıkartılıp paydasına 6 eklendiğinde kesirin değeri 1 bölü 2 oluyormuş. Buna göre bu kesirin paydasındaki sayı kaçtır diyor. Buradaki denklikle kesirin değeri farklı şeyler aslında. Mesela 15 bölü 20 ile ne olabilir? 12 bölü 16 birbirlerine denk kesirler. Çünkü bu iki arkadaşı aralarında asal ona kadar sadeleştirdiğinizde ne bu 15 ile 20'nin ortak şeyi ne? 5. Siz hem 15'i 5'e böldüğünüzde 3, 20'yi 5'e böldüğünüzde 4 buluyorsunuz. Burada 12 ile 16 var. Ortak ne? En büyük ortak bölen ne? 4. Her ikisini sırayla 4'e bölelim. 12'yi 4'e böldüğümde 3. Güzel. 16'yı 4'e böldüğümüzde 4. Bakın gördünüz mü? Kesirin değeri 3 bölü 4. Ama bu iki kesir aynı şeyi gösterdiği için denk kesir oluyor. Şimdi eğer bize 3 bölü 4'e denk bir kesir verdiyse siz direkt 3 bölü 4 diye yazamazsınız. Aralarında ortak bir çarpan olur. O çarpanın ne olduğunu bilmediğimiz için biz onlara x diyeceğiz. Daha sonra kesirin payından bir pay burada çıkardım biri. Paydasını 6 ekledim. Evet. Kesirin değeri 1 bölü 2'ymiş. Hah, şimdi oldu. İçler dışlar yaptığımızda iki tane, affedersiniz, iki tane 3x eksi 1 oldu. Bir tane de 4x artı 6 oldu. Evet. 2'yi şimdi dağıtıyorum yine. Birinci terimle ikinci terimi sırayla çarpıyorum. Şuraya yazacağım arkadaşlar. 6x işlemle çıkarma. 2 ile 1'i çarptım 2. Güzel. Eşitmiş.
4x işlemle toplam yazdım. 6 ile 1'i çarptım. 6. Güzel. 4x'i bu tarafa gönderiyorum. Her iki taraftan 4x çıkartıyorum daha yani. Ne oldu? Burası 2x. Buradaki eksi 2'den kurtulmak istiyorum. Eksi 2 varsa ne yapıyorduk? Ters işlem toplamda artı 2. Eşit bozulmasın diye her iki tarafa 2 ekliyordum. Yani burası 8 oldu. Sadeleştirdiğimde x'i 4 buldum. Bu kesim paydasındaki sayı. Yazalım. 3, 4, eksi 1, 4, 4, 6, 11'e 16, 22, 22 mi yapıyor ya? 16, evet değil mi? 11 bölü 22 sadeleşilebilir. 1 bölü 2'ymiş. Bu da olabilir. Şıklarda ya 22 vardır ya da 2 vardır. Bize kalmış bir şey. Evet. Bir ipin ucundan 4'te 1 kesildiğinde ipin orta noktası 8 santim kayıyor. Buna göre bu ipin kesilmeden önceki uzunluğu kaç santimdir? Burada işlem kolaylığı olsun diye ben ipin toplam uzunluğunu 4'ün bir katı olarak yazacağım. Çünkü 4'te 1'i bölmek kolay olmasını istiyorum. O yüzden 4x, 8x, 16x gibi ya da 12x gibi atamalar yapabilirsiniz. En basitinden bir 4x diyelim. İpin uzunluğu 4x olsun. Siz bu 4x'in 4'te 1'ini yani çeyreği yani x'i kesip atıyorsunuz. O zaman ne olacak? Yeni ip uzunluğum 3x olacak, tamam mı? Bu burada dursun. Ne diyor bize? Orta noktası diyor. Siz 4x'lik bir parçayı ortadan ikiye ayırdığınızda 2x 2x diye ortadan ikiye ayrılacak. Siz 3x'lik bir parçayı ortadan ikiye ayırdığınızda 1,5x 1,5x diye iki parçaya ayrılacak. Daha sonra ne diyor? 8 santim kayıyormuş. Aradaki mesafe 8 santim kayıyor. O zaman siz 1,5x'e 8 eklerseniz 2x'i bulacaksınız. Harika. 8 burada ne olacak? 0,5x yani yarım. 1 bölü 2 yani. O zaman <clears throat> nasıl yazalım? 8 eşittir 1 bölü 2x. Her iki tarafı 2 ile çarptığımızda 16 eşittir x. Bizden kesilmeden önceki uzunluğunu soruyor. Toplam uzunluğu 4x 3x'e kesilmeden önceki çünkü. 4 çarpı 16'dan 64 oldu. Doğru cevabımız 64 santim.
Bir sonraki soruda bir sınıftaki öğrenciler ikişer ikişer oturursa 6 öğrenci ayakta kalıyormuş. Şimdi şöyle yapalım. Toplamda sınıfta x kadar sıra olsun desek. Tamam mı? Yok öyle değil. Öğrenci sayısından gitsek sanki daha mantıklı geldi. Öğrenci sayısına ben x dersem ve bu öğrenciyi de ben 2'ye bölersem sıra sayısını bulurum. Değil mi? Ama 6 öğrenci ayakta kalıyor. Sıra sayısı yetmiyor. O zaman şöyle x bölü 2. X burada sıra sayısı. X sıra sayısı. Tamam. X bölü 2 sıra sayısı oldu. Sıra sayısı kadar öğrenci eklemiş oldum. Değil mi? Yetmiyorsa 6 diyeceğim yetmediği için. Eğer sıraları üçerli üçerli oturursa ne olacak? O zaman normalde x tane sırayı kullanmıştık ya. Ama burada x sıra boş kalıyor. O zaman x eksi 2 diyelim. Yeterli sayı var ya. 3'e bölsek olur sanki. Değil mi? Harika. Yok ya, burada x burada öğrenci sayısı oluyor gibi bilemedim ya. X burada sıra sayısı oluyor. Evet tamam. Denklemi doğru kurdum. Güzel. Her iki tarafı 6 ile çarpalım. 6 ile 2'yi böldüğümde 3. 3 tane x. 6 ile 6'yı çarptığımda 36 oluyor. 6 ile 3 var. Sadeleşti 2. X eksi 2 oldu. Burada neyle karşılaşıyoruz? 2x eksi 4 oldu. 3x artı 36 oldu. X buradan eksi 40 oldu. Demek ki bir yanlış değer vermişim. Cümleyi doğru kuramamışım yani. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruda şöyle yapalım. İkişerli ikişerli oturursa 6 öğrenci ayakta kalıyor. Eğer sıraları üçerli üçerli otururlarsa 2 sıra boş kalıyor. Toplamda x tane sıra olacak o zaman. 6 öğrenci ayakta kaldı. 3 diyelim. X eksi 2 olması lazım. 2x artı 6 eşittir 3x eksi 6. Değil mi? Burada 12. X'i burada 12 buldum. Demek ki sıra sayısı 12'ymiş.
Bir miktar para 16 kişi arasında paylaştırılıyor. Toplam kaç kişi olduğunu bilmiyorum. Paranın miktarını da bilmiyorum. Paranın miktarına x diyelim ve bunu 16'ya bölelim. Eğer bunlar 4 kişi eksik olsalardı, yani 12 kişi olsalardı, her biri aldığı paradan 10 lira fazla alacaktı. O zaman ben buraya 10 eklersem buradaki eşitliği bulurum. Bunu nasıl yapalım? 12 ile 48'in ortak bir katı ne var? Pardon, 12 ile 16'nın ortak bir katı ne var? 32, 24, 48 var. O zaman her iki tarafı ben 48'e çarpayım. 48 ile 16'yı böldüğümde 3. 3 ile x'i çarpıyorum. 3x artı 48 ile 10'u çarpıyorum. 480. Direkt arkadaşlar 3'ü bulduk ya, 3 ile 10'u çarpmayın. Dışarıdaki terimi sırayla terim terim. Tamam. Sonra ne yapalım? 48'i 12'ye bölelim. 4. 4 tane ne var? X. Güzel. 480 ne? X. Demek ki 480 TL'ymiş. Çevre uzunluğu 210 santim olan bir dikdörtgenin çevre uzunluğu 210 santim olan bir dikdörtgenin uzun kenarın uzunluğu kısa kenarın uzunluğunun 3'te 2 katının 45 santim fazlasına eşitmiş. Vay be. Şöyle yapalım. Bir dikdörtgen var. Yazalım. Bu daha çok kare oldu. Tamam. Şöyle yapalım da. Tamam. Birazcık büyüteyim. Şöyle yapalım. Uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun diyor ya, kısa kenar uzunluğuna x diyelim. Çünkü uzun kenarı kısa kenara bağlı. O yüzden x'i kısa kenar demek daha mantıklı. Kısa kenar için x demek daha mantıklı. Kısa kenar uzunluğunun 3'te 2 katının, yani 3 bölü 2'sinin aldım. 45 santim fazlasına eşitmiş. Tamam. Şimdi çevresi 210'du. Biz şu kenarları toplayalım. X artı 3x 3 bölü 2x artı 45. Yazamadım ya. Dur. Affedersiniz. X artı 3 bölü 2x artı 45. Evet. Tamam. Bunu 2 ile çarpalım. Çünkü bu uzunlukta bu kadar burada olacak. Bu uzunlukta da bu kadar burada olacak. 210'a eşitmiş. Her iki tarafı 2'ye bölelim. Burası 105 olur. Tamam mı? X 1,5x daha 2,5 x'im oldu.
Artı 45 eşittir 105. 45'i ben bu tarafa atıyorum. O zaman 105'ten 45 çıkarmam lazım. Bu da ne olur? 60 olur. 2,5'u öyle değil de 5 bölü 2 şeklinde yazalım. Tamam. Şöyle yapalım. 2 ile çarpalım 60'ı. 120 yaptı. 5x 120 oldu. Her iki tarafı 5'e böldüğümüzde kaç kalıyor? 45 mi? Yok. 45 olmaz ya. 24 değil mi? 24 kalıyor. X'in demek ki 24'tür. Bize zaten kısa kenar uzunluğunu soruyor ve biz ona x demiştik. Demek ki doğru cevabımız 24'müş. Birbirleriyle kardeş olan Zehra ve Mustafa'nın yaşları arasındaki ilişki. Zehra'nın yaşı Mustafa'nın yaşının 3 katı şeklindedir. Zehra diyelim. Bir de Mustafa diyelim. Mustafa x iken Zehra 3x'miş. Mustafa'nın yaşına bağlı ya Zehra'nın yaşı. O yüzden Mustafa'nın yaşına x demek daha mantıklı. 4 yıl sonra diyor. O zaman her ikisi de 4 yıl büyüyecek. 4 artı 3x x artı 4. Zehra'nın yaşı yani 3x artı 4 Mustafa'nın yaşının yani x artı 4'ün iki katının 8 fazlası 8 fazlası olacağına göre Mustafa'nın bugünkü yaşı kaçtır diyor. Öncelikle sağlık işlemleri yapalım. 2'yi dağıtalım. 2x artı 8 artı 8. 8 buradan geldi. 3x artı 4. 2x'i karşı tarafa atıyorum. X 16'dan 4 çıkardım. 12. Demek ki Mustafa 12 yaşındayken Zehra 36 yaşındaymış. Zehra belli bir yükseklikten aşağı doğru bir top bırakmış. Yere bırakılan topun yere her çarpışında bıraktığı yüksekliğin 3'te 1'i ya da 1 bölü 3'ü kadar yerden yükselmektedir. Ha. O zaman şöyle yapalım. Birinci adımda 36x kadar yükselmiş. Şöyle düşecek işte, tamam mı? Yükselmesi ne kadar olacak? 3'te 1'i yani 12x'i. O zaman 12x kadar da aşağı inecek. 12x'ten ne kadar yükselecek? 4x kadar aşağı yükselecek. Dördüncü defa 1, 2, 4x 1, 2, 3 sondayım. 4x'in 3'te 1'i nedir? 4x bölü 3'tür. O zaman da bu kadar da yere düşecek. Yani 4x bölü 3 kadar yere düşecek. Uzun bir soruymuş açıkçası. Şimdi bu adam 36 gibi ilk başta gidiyor. Sonra 12x diyelim 2 defa. O yüzden 2 ile çarptım. Sonra 4x diyelim. 2 defa x'e çarptım. Sonra 4x bölü 3 diyelim. 2 diyorum. 2 defa olacağı için 2 ile çarptım. Bu işlemlerin toplamı 124'müş. Tamam. 36x artı 24x artı 8x artı 8x bölü 3 eşittir 24x 24 ama tamam. Burası kaç yaptı? 68x yaptı burası. Tamam. 8x bölü 3 de burada var. 124. O bayağı uğraştıracak. Her iki tarafı 3 ile çarpalım. 68 çarpı 3 ne oluyor? 24, 18 değil mi? 18, 204 yapıyor. Artı 8x bölü 3 eşittir 124. Burası 212x oldu. 3 ile 124'ü çarpmamız lazım. 124 çarpı 3, 4 çarpı 3 12. Elde var 1. 6, 7, 3. Sanırım küsuratlı bir şey çıkacak. Şöyle yapayım da. Burası ne oluyor? 372. 372 bölü 212x oldu. Ha, biz de bunu 36 ile çarpmamız lazım. 36 ile çarptığımda böyle çirkin bir sayıyla karşı karşıyayız. Bu sayıyı çözmeyeceğim. Burada bırakacağım. Evet. Böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir faydası, bir katkısı olmuştur. Dersinize iyi çalışın, sıkı çalışın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.